Selin'cim bu bir değişiklik var ama ben anlayamadım ya.
<sighs>
Ay sen deme bana, ağzın alışmasın.
Hemen gireyim, hemen gireyim, hemen gireyim. Şimdi benim anlamadım.
Yani aşkım de daha çok hoşuma gidiyor.
Geldim geldim. Hı. Tabii buradan yukarı çıkmamız lazım. Bu mu? He, ona göre kabul ederim. Videonun içindeyim. Masal mısın nesin? Kan, kanal, bak kanalın yazıyorum. Ya çık ya. Bak. İsm. Valla bu videoyu izleyenler garip bir şey. Bay bay, kapatmam lazım.
Evet, anladın sonunda. Senin ben tipini sana demedim Masal. Mina'ya dedim. Uy, çok teşekkür ederim. Seni yerim. Lan yiyeceğim için bir yerimde duramadım. Neyse. Hey bir de istiyorsan Kwai'yi yükle. Sana diyorum Masal, Kwai'yi da yüklersin. Kwai'yi yükle. Ondan sonra Kwai'yi yüklersen de şey. Orada da işte kanalımın adını böyle değişik biri koyuyor işte. Ah, birileri koyuyor. Ay kankam koymuş tabii. Kankam koydu işte. Yine bu adım var. Orada da. Videolarım çok kötü ya. Çıkmam lazım diye söyleyeyim sana. Oha, buna ben işte katmadım lan. Oha. Lan oyundan çıktı şimdi bu. Kesinlikle. Taklittim. Benim de çıkmam lazım kardeş. Lan videoyu da yayınlamadım ama. YouTube kanalıma gireceğim. Çok kötü videolarım var, çok kötü. <sighs> Ya çok kötü videolarım var. Ama ama bu çok komik. <laughs> Size bir şey göstereceğim. Ama hesabımı size göstereceğim. Yeni öğretmen seçiliyor. Bunu seçtim. Bunu yaptım. yirmi hızlı da yapmaz. Hiç güzel olmadı. Ben hiç beğenmedim. He şu fotoğraf var ya, şu yuvarlak içinde fotoğraf. İşte o benim eski hesabım. <gasps> Oha, iki yüz beğeni olmuşum. Yes be. Buna bakmayın. Ama çok tatlı uyuyor lan bu. Neyse videoyu kapatmam lazım. Yayınlayacağım. Bay bay. Ay.